Taraftarın sesini hafif bir şöyle izliyoruz. Ondan sonra tam ekran izlemeye devam edeceğiz. Buyurun. 6 dakikamız kaldı zaten.
Lobisini bu ülkede bitirmemiz lazım abi. Bak ilk hafta yine aynı Galatasaray lobisini bu ülkede
Neyi?
5.
bitirmemiz lazım abi. Bak ilk hafta yine aynı muhabbet. Bu hakem yönetimleri olduğu sürece kardeşim. Bak bugün bu maç 7 seviye 9 olacak maç. Öyle bir anlamsız yere maçı kes. Offside, gol. Abi nerede offside ya?
Federasyon başkanı başında geldiği gibi söz verdi ya.
Oğlum biz acaba Galatasaray ve Beşiktaşlılar birbirini yerken bu sezon aradan sıyrılıp Fenerbahçe şampiyon olabilir mi lan?
Yok.
Niye? Niye her sene tam tersi oluyordu ama?
Bilmem.
Aradan sıyrılsak? Peki, okey.
Layıkıyla bu futbolu yöneteceğiz dedi. İnşallah ona güveniyoruz. Söyledikleri sözün
Doğru söylüyorsun. Biz kavga dövüş dayanamıyoruz. Bir şekilde bir kavgaya bir dövüşe dahil oluyoruz ya.
arkasında kalırlar inşallah.
Bugün Beşiktaş Beşiktaş gibi oynadı.
Oluyor valla.
Taraftar Beşiktaş taraftarı gibi oynadı. Eski İnönü ruhu vardı. Bu maç şampiyonluğun ilk habercisidir.
Benim tribünümün üst katlarında veya sağımda solumda toplu halde bir küfür ediliyor. O tribünde küfür edildiği için bütün bloklar kapanıyor.
Bütün blok kapanıyor.
Şimdi bu blok kapanıyorsa benim günahım ne?
Biz şampiyon olacağız abi.
Doğru söylüyor.
Çarşı her şeye karşı. Biz TFF'yi de yeneceğiz.
Aha! Benim chat'teki değil mi lan bu? <laughs> Bizim chat'teki Beşiktaşlara benziyor ha.
Galatasaray'da herkes yeneceğiz. Şampiyon olacağız abi. Çarşı her şeye karşı.
Buradayım bra.
Yeni sezon başladı. Nasıl hissediyorsun? Pek bir mutlu görmedim açıkçası.
Ya ben ya Beşiktaş taraftarı süperdi. Takım süperdi. Benim buradan Beşiktaş taraftarına değinmek istediğim bir şey var. Ben böyle sezonları çok gördüm. Ben 101. yıllıyım. Ben 30 yaşındayım. Abi bu hakem yönetimi olduğu sürece bu yönetim oldu bak.
Oha, bu adam nasıl 30 yaşında lan?
Galatasaray lobisini bu ülkede bitirmemiz lazım abi. Bak ilk hafta yine aynı muhabbet. Bu hakem yönetimleri olduğu sürece kardeşim. Bak bugün bu maç 7 seviye 9 olacak maç. Öyle bir anlamsız yere maçı kes. Offside, gol. Abi nerede offside ya? Sürekli takım offside. Adama tekme koyuyorlar, sarı kart. Ya bıktık kardeşim. Biçilmeye gelmiş hakem. Bak ona rağmen ne kadar güçlü takımız ki maçı aldık. Bak ben de bugün 3-3 de bitebilirdi maç. Değerli Beşiktaş yönetimi. Bu taraftar, bu oyun takım şampiyon olur. Tek isteğim var. Lig adil bir lig değil. Geçen sene adamlar 102 puan topladılar. Bir maç kaybetmediler içeride. Nasıl oluyor abi?
Bu takım sahayı dar etti. Ya kardeşim kart ver bir hakem. Ya hoca adam 5 dakika çaldı ilk yarı ya, 5 dakika ya. Bir dakika uzatma veriyorsun ya. 5 dakika çaldı, 5 dakika ya. Bırak abi Allah aşkına ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Beşiktaş şampiyon olacak. Taraftarlarımız medyada diyor, yok Beşiktaş çok kötü. Samsun'da kötü. Yalan abi. Kötü oynamakla maç kazanırsın kardeşim. Büyük takım kötü oynamakla maç kazanır. Geçen sene çok mu iyiydi? Çok mu iyiydik abi? Bıraksınlar bu algıyı. Beşiktaş şampiyon olacak. Değerli yöneticiler zor bile şu Galatasaray lobisini yıkalım. Şampiyon olalım kardeşim. Ben bunu diyorum.
Lige güzel başladık. Daha da inşallah iyi olacak. Takım daha da yerine oturacak. Ben şunu söyleyeyim parantez içerisinde. Kupa maçına döneceğim. Süper Kupa'dan önce Türkiye Kupası finalinde Ankara Gücü'nü
ATV'deyim ne am koyayım. ATV'deyim ne demek ya?
elediğimiz maç sonrası burada söyledim. Dedim ki biz dedim bu kötü halimizle Türkiye Kupası'nı alacağız ve Süper Kupa finalinde artık Urfa'da mı oynanırız, Arabistan'da mı oynarız bilmiyorum dedim.
Hatırlıyorum, evet, hatırlıyorum.
Ha, hatırlarsın.
Evet, hatırladım, evet.
Dedim ki o Süper Kupayı da alacağız. Türkiye Kupası'ndan ziyade Süper Kupayı da alacağız. Galatasaray ve Büyük Ekşi'ye kapak olacak dedim. Ama Büyük Ekşi'nin ömrü vefa etmedi. Allah rahmet eylesin diyorum. Ve bu senenin şampiyonu biziz. Federasyon başkanı başında geldiği gibi söz verdi ya, layıkıyla bu futbolu yöneteceğiz dedi. İnşallah ona güveniyoruz. Söyledikleri sözün arkasında kalırlar inşallah.
Bak bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak, yemin ediyorum en büyük Beşiktaş.
Başka da büyük yok abi zaten.
Bundan şüphesi olan buradan çıksın gitsin. Bak. Bak ama ben tek bir şey söyleyeyim.
Oğlum bunlar burası ne kanka? Damak aşağı mı sar? O nasıl oluyor ya?
Ciro Immobile, buradan İzmit'e selam olsun. En büyük Beşiktaş.
Kardeşim sen analiz yapmayı çok seviyorsun. Bugün takımı sahada nasıl gördün?
O nasıl oluyor kanka?
Önceki Samsun maçından bugün nasıldı farklılıklar
Tamam, bunu da haber edelim de sonra vay o şey falan olmaz.
vardı bir hafta içinde? Abi çok şey değişik. Yani
Lapoza başlıktan kaldırsana.
stoper hatlarımız oturmuş, orta sahamız oturmuş, forvetimiz zaten Rafa Silva mükemmel top oynuyor.
Kaldırayım abi.
Stoper hattı oturmamış bence bu arada. Evet, Paulista güzel, iyi. Ama Kole'yle olacak iş değil o bu arada.
Tamam.
Yani geçtiğimiz ya hani Rafa Silva gerçekten çok güzel. Bugün Beşiktaş Beşiktaş
Stoper attı ve bekler otursaydı Beşiktaş 2 gol yemezdi bu arada.
gibi oynadı. Taraftar Beşiktaş taraftarı gibi oynadı. Eski İnönü ruhu vardı. Bu maç şampiyonluğun ilk habercisidir. Biz bu sene şampiyon olacağız. Biz bu sene şampiyon olacağız. Geçtiğimiz sene artık acı çekmek
Sevince bak ya garibim ya.
Abi büyük jinx diyorlar bu arada.
Helal olsun.
Öyle böyle değil. Bak bir şey diyeceğim. Büyük jinx diyorlar.
için geliyorduk bu stada. Mazoşist olmuştuk. Şu anda ben mutlu mutlu ayrılıyorum ya. İnanamıyorum buna.
Evet, bu adam geçen sene her maça geldi. Ben şahidim, bizzat şahidim. Bu adam her maçta buradaydı. Harbi sadece iyi gün taraftarı değil.
Şampiyon Beşiktaş'ım, ne istersen iste benden.
LoL'deki jinx aynen.
İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla.
Tabii siz pek alışkın değilsiniz Beşiktaş taraftarını mutlu görmeye.
Neden skora sevinemedik?
Kardeşim, bu abinden sonra seni alacağım, tamam mı?
Onu söyleyeceğim şimdi. Onu söyleyeceğim şimdi. Çok kısa kardeşim, özür diliyorum.
Gel hatta sen de böyle sen de gel yayına.
Şimdi
Ya Rafa Silva atkısı yapmışsınız. Silva'nın iyisini büyük ile yazmışsınız ya.
bugün maça atanan hakem Kim Milyoner Olmak yarışmasına, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılmış ve 1000 TL'de eğlenmiş bir adam. 1000 TL'de eğlenmiş bir adam.
Şaka yapıyorsun.
Evet ve bizim bugün tribünde gördüğümüzü onlar 3 kişi sahanın içinde göremediler.
Ama kardeşim biz Beşiktaş'ız. Biz hakemi de yeneceğiz, Galatasaray'ı da yeneceğiz, Fener'i de yeneceğiz.
Biz hepsini yeneceğiz.
Yeneceğiz.
Biz hakkımızla bu sene şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Biz şampiyon olacağız.
Burayı yıkılır. Eyvallah.
Beşiktaş sözü veriyoruz.
Ya bu nasıl bir ortam ama?
Biz şampiyon olacağız.
Şunu ekleyeyim. Hanımefendinin bir şikayeti var. Direkt bugün maç konuşmayacağız. Direkt hanımefendinin şikayetini dinleyeceğiz. Bizden bunu paylaşmamızı rica etti. Ben direkt hanımefendiye mikrofonu uzatıyorum.
Ya öncelikle bu maç hakkında da ufak bir şey söyleyeyim.
Tabii tabii buyurun.
Beşiktaş'ımızı tebrik ediyorum. Antalyaspor karşısında almış olduğumuz bu galibiyetle. Tabii ilk 5 hafta içerisinde daha da oturacaktır bu takım. En önemli konum da şu benim. Ben bugün maçı izleyemedim. Beni herkes tanır. Ben 20 yıldır bu tribünlerdeyim. İnönü
Tanıyor musunuz chat? Ablayı? Ablayı tanıyan var mı? Tanıyor musunuz? Evet. Chat tanıyor.
kapalı alttan beri buradayım. Olimpiyat Başakşehir'e de gidiyorum. Kızıl saçlı kız dediğiniz herkes bilir. Şimdi benim şöyle bir şikayetim var.
Kızıl saçlı kız.
Bunu gerek TFF'ye iletiyorum şu an, gerek bizim yöneticilerime iletiyorum. Başkanımıza iletiyorum. Artık bunu Kulüpler Birliği'nde mi konuşurlar, nasıl iletirler bilemiyorum. Ben bugünkü maçı izleyemedim. Neden? Ceza aldığımdan dolayı. Ama niye? Benimle hiç ilgisi alakası olmayan bir ceza. Benim tribünümün üst katlarında veya sağımda solumda toplu halde bir küfür ediliyor. O tribünde küfür edildiği için bütün bloklar kapanıyor.
Bütün blok kapanıyor.
Şimdi bu blok kapanıyorsa benim günahım ne? Bu Passolig'in çıkma amacı, 62-22'nin çıkma amacı burada küfür edilenleri tek tek bulup kamerayla çekip bunlara ceza vermek değil miydi?
Haklı.
Ya ben buraya 100 bin lira, 70 bin lira paralar döküyorum.
Haklı.
Belki ben elimden ayağımdan kısıyorum yani. Buraya kombine alıyorum.
İlla ki.
Ya benim gibi sadece ben değil tabii. Benim gibi birçok kişi.
Vallahi çok haklı.
Ama ben bugün Beşiktaş'ın ilk maçını gelip tribünde izleyemiyorum. Bu nasıl bir şey? Buradan Sayın Hacı Osmanoğlu'na sesleniyorum. Kendisini de çok severim. Kendisi Karadenizli, ben de Giresunluyum. Kendisine sesleniyorum. Allah rızası için şu sistemi artık emniyetle mi oturur konuşurlar, başkanlarla, kulüp yöneticileriyle mi konuşurlar? Bir şekilde düzenlesinler. Ben bir hafta atıyorum derbi vesairede bilet alıp gelip burada deşarj olup küfür edip kalkıp gidip sonraki hafta maça gelmeyen, içerideki maça gelmeyen insanların yüzünden
Selamlar.
Aleykümselam Uğur.
ben ceza almak istemiyorum. Lütfen buna bir ön ayak olsun birileri. Lütfen bu işi bir çözümlesinler.
Ne anlatıyor be abla?
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Uğur, sen ve senin gibiler stada girmesin diyor abla.
O niye karışıyor abi?
Abi küfür ediyor musunuz? Sonra ablanın bloğunu kapatıyorlarmış.
Başka bloğa gitsin.
O nasıl bir şey ya?
Başka blokta izlesin.
Oğlum kombinesi o blokta.
Almasınlar abi bunlar o zaman.
Niye abi seni almasınlar? Senin yüzünden izleyemiyor insanlar.
Abi ben maçı niye izliyorum? Küfür edeyim, deşarj olayım diye izliyorum ya.
Senin Allah belanı vermesin. Bu nasıl bir mantık ya kardeşim ya?
Ben holigan holigan.
Bu nasıl bir mantık ya?
Kesinlikle muhteşem bir
Abi sen
Artılar, eksiler,
maçtı.
maç izlerken küfür etmiyor musun ya?
hakem, direkt sendeyiz.
Hakem konusunu hiç açmayalım. Kulübün gerekli Feyyaz abimiz
Uğur da haklı. Ne? Burada Uğur da haklı. Abla da haklı, Uğur da haklı.
açıklamasını yapacağını düşünüyoruz çünkü hakem maçın içinde katletti. Bir tane verilmeyen penaltı.
İki taraf da haklı.
Bize gelen pozisyonlarda bizim yaptığımız faullere direkt kart çıkıyor.
Adam haklı olur mu ya?
Adamlar Rafa'yı doğradı. Adamlar en iyi futbolcumuz doğuruyor ama bir ses çıkmıyor. Kırmızı kartlık pozisyona sarı verdi. VAR çağırmasa onu da atlayacaktı. Biz Beşiktaş için buralara geliyoruz. Sağ olsun başkan geçen seneki takımı aldı, şu an muhteşem bir takıma çevirdi. 2-3 transfere bu takım ligi de Avrupa'yı da çok iyi yere getirecek.
Abinin tişört.
Ligde şampiyonluk favorisiyiz şu maçtan itibaren. Galatasaray
Sulu boyayla yapmış ya bir daha amına koyayım.
maçında gösterdik bunu.
Ay amına koyayım.
2-3 transfere şampiyonuz diyoruz.
Faber Castell.
Biz şampiyon olacağız abi. Çarşı her şeye karşı. Biz
Benim çocukluk.
Aa vallahi bizim chat'teki Beşiktaşlı kardeşim bu ya.
TFF'yi de yeneceğiz. Galatasaray'ı da herkes yeneceğiz. Şampiyon olacağız abi. Çarşı her şeye karşı.
Başkana buradan sesleniyoruz. Taraftar şampiyonluk havasına girdi. Bugün gördük stadı. Fulldük. Takıma bir stoper, iki kanat aldık. Bu sene şampiyonuz inşallah. Özlenen günler geri döndü. Hasan Arat'a buradan çok teşekkür ediyorum. Rafa Silva formanı almaya gidiyorum.
Yani ben sadece ligden adaletli bir hakem yönetimi gelirse ve ligin böyle devam ederse Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünüyorum ama dediğim gibi bazı lobilerin öne çıkmaması gerekiyor bunun için. Bu maçta da gördük hakemin yönetimini. Bence biraz daha adil olunabilirse belli zaten ligin sonu diye düşünüyorum.
İlk golle alakalı ilk golü çözebildiniz mi önce? Neden iptal oldu? Biz çözemedik.
Ne taraftar çözebildi, ne yorumcular çözebilecek.
Vallahi.
Anlamsız bir şey yani.
Vallahi çok anlamsız.
Türk futbolunun katili, Türk hakemleri, başka bir şey değil bence yani.
Ya bu hakemleri çok mu arıyorlar arkadaş? Ya bu seminerlerde bunlara ne öğretiyorlar? Yani ne gösteriyorlar biz anlamıyoruz.
Ne gösteriyorlar?
Ha biz mi çok iyi anlıyoruz futboldan?
Ben Fırat Aydınus'u özledim ya.
Onlar mı çok iyi anlıyor? Biz anlamıyoruz.
Çözemiyoruz yani. Yazıklar olsun.
Abi valla maçı anlatan spiker dedi ki...
Oğlum abinin kafadan kaymıyor mu lan?
Offside. Ama offside yok. Zaten 3 boyutlu inceleme de gelmedi federasyondan, Riva'dan. O da yok.
Ya ne alaka şimdi durduk yere ya.
Yani faul de yok. Neden iptal oldu?
Bakın ben şunu her zaman söylüyorum. Hakem hata yapabilir. Çünkü anlık pozisyonları değerlendiriyor.
Evet.
Ancak bu VAR sistemi geldikten sonra hata oranları daha fazla artmaya başladı. Yani azalacağı yerde daha da fazlalaştı. Hakem, ben yine söylüyorum, görmeyebilir. Bir adım geride olur, önde olur. İnsanlık hali ama VAR nedir arkadaş ya? Ya bu VAR hakemlerine ne olur ya?
Şenol Hoca'nın dediği gibi VAR düzgün yönetilirse var. Böyle VAR yok abi.
Yok abi.
Böyle VAR yok.
Antalya'dan geliyorum. Maçta çok büyük hakem hataları var. Ama her şeye rağmen en büyük Beşiktaş.
Nasıl buldun takımı? Immobile'yi nasıl buldun? Genel olarak artılar ve eksiler haline değerlendirir misin?
Valla bu sene takım hakikaten çok iyi. Yani çok diri gördüm. Yani özellikle işte Galatasaray maçında zaten işte takım bu sezon iyi olacağı.
Biziz abi. Bu kadar.
Takım bu sene iyi olacağı belliydi zaten. Böyle özellikle Immobile ve Rafa Silva Ve Paulista, yani Paulista, Hamle Saki.
Kim? Kim?
Böyle özellikle Immobile ve
Immobile kim ya?
Rafa Silva ve Paulista, yani Paulista, Hamle hakikaten böyle tam nokta atışı olmuş böyle. Hakikaten böyle hem stoper hem orta sahaya hem santrfora hakikaten böyle tam nokta atışı transfer olmuş.
Endur'u sorayım bugün. Az önce harika bir asist yaptı.
Evet, Endur yani Paris Saint Germain'den çıkmıyor bu oyuncu. Yani Paris Saint Germain'de kötü bir topçu çıkmaz diye düşünüyorum. Beşiktaş'a katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani takımımızdan bu sene umutluyuz. Yani inşallah şampiyon olacağız yani. Yani hissediyorum. Yani bugünkü oyuna ve Galatasaray maçındaki oyuna bakınca bir de geçen hafta şey maçı vardı. Samsun maçı hakikaten yani şampiyon olmayı hakikaten düşünürüz yani.
Nasıldı atmosfer, beğendin mi? Maçı değerlendir bize, Beşiktaş nasıldı?
Çok iyiydi. 4-2 yendik onları. İkinci defadır geliyorum.
Yücel değil mi ya bu?
Yücel Beşiktaş değil ya.
Den Haag. Adı Den Haag.
Yücel'e benziyor amına koyayım.
Çok güzel bir şeydi. Atmosferdi. Her şey güzel gidiyor.
Maçın adamı kimdi sence?
Immobile.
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 Sen ne düşünüyorsun bugünle alakalı?
Valla ben de Rafa'yı çok beğendim. Immobile dediği gibi çok iyi oynadı. Atmosfer de çok güzeldi, çok heyecanlıydı.
İlk kez mi geldin?
Yo, ben çok maça geldim. Hatta bana sorsan bu maç Galatasaray maçından daha güzeldi. Ona da gittim ama buradaki atmosfer daha bir değişikti.
Evet kardeşim. Nasıldı maç? Beğendin mi takımı?
Abi takımı beğendim. Takım inşallah yeni transferimize daha çok da oturacak.
Ama bugün bu yapılan hata, bu hakem hataları kesinlikle affedilmeyecek. Kesinlikle affedilmeyecek.
Sen ne demek istersin kardeşim? Hakem beğendin mi?
Abi ben hakemi beğenmedim ama onun dışında oyunu ben ilk yarıda özellikle çok beğendim. İkinci yarının başından 70. dakikaya kadar biraz daha böyle pardon gole kadar, Rafa'nın golüne kadar birazcık daha böyle çekingen top oynadık ama ondan sonra yine açıldık. Güzel 3 puan, mutluyuz yani, inşallah haftaya da kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kardeşim gel sen de iki kelam et buraya.
Abi bugün öncelikle hakemi hiç beğenmedik ama takım bu aralar iyi gidiyor. Sezon sonu şampiyonluk diyorum.
Nasılsın kardeşim?
Ya abi ne olsun valla. Yendik, şu an daha da iyiyim inan. Sesim gitti ama.
Çok bağıran taraftasın sen galiba.
Abi inanılmaz bağırdım. Yani ses gitti, duyuluyor mu bilmiyorum ama gerçekten.
Genç adamsın ya, bağıracaksın tabii.
Evet, tabii bağıracağız abi. Beşiktaş'ımız için canım feda. Yani çok hak ettik. Gerçekten geçen sene acısını bu sene çıkardığımızı çok hissediyorum. Yani herkes sonuna kadar mücadelesini verdi. Rafa olsun, Immobile olsun. Yani Hasan Arat Başkanımızın da ne kadar büyük olduğunu, özellikle Hüseyin Yücel ikinci başkanımızın ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. 2 haftadır da yeni yaptığı transferler gol attı. Gerçekten yani hakkımızda bu sene şampiyon olacağız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi ben bugün sahadaki takımın Beşiktaş olduğuna inanamadım.
Neden?
Biz geçen sene ne izlemişiz ya? Geçen sezon biz ne izlemişiz abi? Saç baş olduk biz bu statta geçen sezon. Ben bu takımın Beşiktaş olduğuna inanamadım abi. Sahadaki futbolcuların.
Zehirli, aha bir daha geldi.
Başkanı da,
İki kere zehirli ok geldi.
Teknik ekibi de herkesi kutluyorum. Umarım birkaç takviyeye daha ihtiyacımız var ama.
Mesela nereye takviye? Beşiktaş bugün kolay gol yedi bence.
Kolay, stopere lazım. Stopere lazım. Yani Antalya çok gelemedi. Geldiği pozisyonlar gol oldu. Defansa
Jrokez, chatte mod yok mu? Var.
Kardeşim atıyoruz, time'a at.
Atıyorlar ya oğlum işte.
Katkı yaptıktan sonra önümüzde durulacak bir takım olduğunu düşünmüyorum ben bu sezon. İnşallah sezon sonunda şampiyonluğu göğüsleriz.
Nasıldı atmosfer, maç? Artılar, eksiler nelerdi? Bir taraftar gözünden dinleyelim.
Atmosfer çok güzeldi. Beşiktaş'a yakışan bir açılış yaptık. Gerçekten Hasan Başkan takımı çok ayrı bir şey getirmiş. Hücumumuz, orta sahamız çok güzel top çevirdik. Çok güzel ataklar bulduk. Atakları değerlendirdik. Defans konusunda defans iyiydi. Ama biz Beşiktaş olarak hani her seferinde endişelenmek istemiyoruz. Defansın güçlenmesi lazım. Biraz daha takviyeler lazım. Onun dışında 10 numara 5 yıldız bir giriş yaptık zaten sezona. Defansı 2-3 takviye ile bu takım Avrupa'da da ligde de çok büyük işler başarabilir. Bizim de Beşiktaş'tan beklediğimiz bu zaten.
Sırf bu maçlar için Almanya'dan geldik.
Ne oluyor ya?
Beşiktaş kazanacak.
Korktum.
Buradan Hassas da buradan Erzurum'a kadar geldim ve tabii ki de kazanacak.
Maç günleri gibi şimdi.
Yani Avusturya'dan geliyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Avusturya'dan geliyoruz. İlk kez maça geldik ve kazandık. Çok
Oğlum Türkiye'de yaşayan Beşiktaş maçına giden yok mu ya? Hepsi yurt dışından geliyor ya.
Gariban ya.
Bir hissi. Beğendin mi atmosferi?
Ya buradaki atmosfer tabii ki çok değişik. Yani çok sevdim. Ve çok değişik bir atmosfer.
Maçın oyuncusu kimdi? Maçın adamı kimdi?
Ya tam isimleri bilmiyorum tabii ki de.
Immobile diyebilir miyiz?
Yani olabilir, bilmiyorum tam isimleri. Ama hepsi çok iyi oynadı.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bilmiyorum isimlerimi.
Avusturya'ya buradan.
Süper Lig topçu görsün babacığım. Rafa Silva, Immobile.
Olur abi,
Evet. Biz ilk defa geldik. Ben başından beri 4-2 bitecek demiştim. Öyle de oldu. <laughs> O yüzden ekstradan bir mutluyum.
Evet, bu hanımefendi skoru bilmiş, kendisini tebrik edelim.
Beşiktaş İstanbul'un talibi değil, sahibi de.
Abla
Bu kadar.
Seni Ernest Muçi'ye benzeten oluyor mu?
Oha!
Yok abi. Bence çok benziyorsun.
Ben şey düşünüyorum abi, savunmadaki eksikleri giderirsek bu sene önümüzü kimse kapatamaz. Bu maçtaki hakem de biraz önümüzü kesmeye çalıştı ama bu takıma kimse yani önünü kesemez bu takımı kimse.
Harbi
Bence şampiyonluğun en büyük adayız, şampiyon olacağız bu sene.
Peki eksik neydi sence?
ama Hafif.
Yani savunmada bekler, sol stoper ve sağ bek, sol bek onlar eksik yani. Onlar kesinlikle.
Ne kanka?
Ben de diyorum Mert Günok'a benziyorum biraz.
Sen mi?
Ha.
Yok.
Çünkü golü erken yedik ve gole çok yani gol yemeye çok yatkınız. Bence savunmadaki eksikleri giderirsek bu sene önümüzü kimse şey yapamaz, kesemez.
Eyvallah. Bir şey eklemek ister misin kardeşim?
Teşekkürler abi. Buradan İnegöl'e de sevgilerim, saygılarımı yolluyorum.
Abi kısa ve öz bir şey diyeceğim. Biz Beşiktaşlıyız. Buradan devam abi.
En büyük Beşiktaş.
Nasıl yani?
Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
En çok hangi futbolcuyu beğendin bugün?
Immobile.
Simitçi Apo.
Immobile. Maçın oyuncusu Immobile miydi?
Evet.
Peki şampiyon kim olacak söyle bakalım.
Şampiyon Beşiktaş.
Evet abi. 3 puan hayırlı olsun öncelikle. Hayırlı olsun. Ne düşünüyorsun
Abi Sercan Hamzaoğlu ne alaka ya?
Abi maçla alakalı eklemek istediklerini neler?
Herkes birine benziyor
Ya şöyle, ya şimdi ben şeye girmeyeceğim. O hakem muhabbetleri vesaire falan değil. Çok mutluyuz. Hani şu an 2'de 2 devam ediyoruz. Galatasaray şampiyonluk var zaten öncesinde. Ya tabii aksaklıklarımız geride çok hatalarımız oluyor. Yani bu hani geride sol bek, sağ bek hani ve bir de sağ açık hani burada Rashica çok aksıyor. Yani hani bu oraya kesin bir transfer gerekiyor mutlaka hani. Yapıldığı takdirde kesinlikle önümüz açık devam edeceğiz diye düşünüyorum inşallah. Bu yıl son şampiyonluk. Bu yıl son şampiyonluk inşallah.
Eyvallah abi, ağzına sağlık, teşekkür ederim. Evet, diğerinde videonun sonuna geldiğimizde bildirelim. Beşiktaş kendi evinde.
Uğur sen ne diyorsun? Senin de bir kısa yorumunu alalım. Ligin geri kalanında ne olur falan fistan.
Kanka dün ben yayın sonu sana DC'de bir şey dedim, hatırlıyor musun? Onu söylüyorum.
Bir daha söyle.
Söyleyemem onu burada.
<laughs>